Merhaba arkadaşlar. Mehmet Şimşek sonrası ilk yayınımızı yapıyoruz. Kurun artmasını iki açıdan önemsiyoruz. Piyasada normalleşmenin göstergesi, kur serbest bırakıldı. Yeniden normale dönüyoruz. İki, yabancı yatırımcının borsaya girmesi için uygun bir ortam yaratılıyor. Türkiye varlıkları bu anlamda ucuzluyor. Sene başından beri baktığınızda kur yüzde yirmi iki yukarıda, borsa yalnızca yüzde iki yukarıda. Arada önemli bir fark açıldı. Bu farktan hangi şirketler yararlanacak? Borsada yükseliş nereye kadar sürer? Aklımızdaki sorular. Emre, ne diyorsun piyasaya? Mehmet Şimşek sonrası heyecan bir türlü bitmiyor. Devam edecek mi ve ne alalım?
Dediğin gibi iyi bir başlangıç oldu. Piyasalar başta bir politika değişimine bir kredi açmışa benziyor. Bundan sonra da hani atılacak adımlara göre de özellikle yabancı yatırımcının da ilgisinin artabileceğini düşünüyoruz. Şu anda zaten tarihi düşük seviyelerde. Şimdi ilk aşamada tabii kurdaki düzeltmeden yani olumlu etkilenecek şirketler daha çok döviz geliri yaratan, işte ihracat geliri olan, yurt dışı gelirleri olan şirketler. Bunları da çok kısa hani özetlemek gerekirse işte havacılık sektörü, otomotiv sektörü, demir çelik. Bunlar bir anlamda işte Tüpraş, Petkim, bunlar da yurt içine satmalarına rağmen döviz fiyatlıyorlar. Bu şirketlerde tabii olumlu bir fiyatlama görüyoruz ilk başta ama bunun ötesinde yabancı ilgisinin artması da piyasada yabancının alacağı, ilgi göstereceği hisselere de yansıyacak bir süre sonra. Bunlar neler? İşte bankacılık sektörü, holdingler, yani BIST otuz kağıtları diyebiliriz genel anlamda. Bunlara da ilgi oluşacaktır. Özellikle hani bankacılık tarafında düzenlemelerin kalkması, orada biraz serbest piyasa koşullarına dönülmesi, böyle de bir beklenti var. O, o tarafı da yabancı girişiyle birlikte destekleyecek. Yani ilk aşamada belki döviz geliri olan şirketlerin daha iyi gittiğini göreceğiz. T L'nin değer kaybetmesi yabancı girişini tetikleyecek. Tabii burada politika tarafında beklentilerin gerçekleştiğini düşünüyoruz. Yani beklentiler doğrultusunda adımlar atıldığını düşünüyoruz. Bu da yabancı ilgisini arttıracak. Yani işlerin yolunda gitmesiyle orta vadede hani borsada zamana yayılmış bir yükseliş görme ihtimalimiz var.
Ahmet bize geçmiş kur yükselişi dönemlerinde borsa performansı nasıl olmuş, sektörel ayrışmalar nasıl? O konuda bilgi verdi.
Geçmişte baktığımız zaman Eylül iki bin yirmi bir, Aralık iki bin yirmi bir arasında e, kurun endeksle birlikte gittiğini görüyoruz hızlı bir şekilde. Yine keza Şubat iki bin yirmi iki ve Eylül iki bin yirmi iki arasında bu ilişki devam ediyor. E, burada en çok etkilenen, olumlu etkilenen sektörler ve şirketlere baktığımızda ulaştırma endeksi, petrol, plastik endeksi. Yani burada ulaştırmadan kastımız tabii ki hava yolları, e, kimyadan Petkim gibi şirketler, metal ana endeksi, burada da Ereğli, Kardemir öne çıkıyor. Teknoloji şirketleri daha çok ön plana çıkmış bu hareketten. Aslında baktığımız zaman Daha çok geliri dolar bazlı olan şirketler aslında ön plana çıkıyor oluyor. Özetlemek gerekirse Şişecam, Tüpraş, Kordsa, Doğaş, Ereğli, Froto, Petkim gibi şirketler, otomotiv şirketleri. Bu dönemde de yine bu hareketin devamını bekliyoruz. Özellikle seçim sonrasında baskılanmış, geride kalmış birçok şirket ve sektörün bu hareketle birlikte, yabancı girişiyle birlikte hareketine başlayacaklarını düşünüyoruz. Zaten şu anda bunun ilk hareketleri oldu. Özellikle holdinglerde bu hareketleri gördük. Ama bankalar için biraz daha beklemek lazım gibi düşünüyorum.
Emre, bankalar ve G Y O'lar, gayrimenkul yatırım ortaklıkları yükselişe katılmadı. Hatta negatif ayrıştı gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Bankalarda kısmen çok az katılabildi. Burada bir değişiklik bekler misin yoksa faiz artışının etkileri nedeniyle bu iki sektör geride kalmaya devam eder mi?
Aslında ikisi de tabii faize hassas, e, sektörler. E, burada hani belki konut tarafında devam edebilir. Yani iç talepte bir yavaşlama olması gerekiyor. Hani sıkı, e, politikalar uygulanacaksa hem mali tarafta hem para politikasında. Ama bankaların özel bir durumu var. Onların üzerinde çok ciddi bir düzenleme vardı. Bunların kalkması orada bir rahatlama yaratacak. Hani değerleme anlamında baktığımız zaman da bankaların işte fiyat kazanç oranları olsun, fiyat defterleri oldukça dip seviyelerde. Bir de yabancının da piyasaya ilgi göstermesi durumunda, e, özellikle hani banka ve holdingler, belki perakendeyi de buna dahil edebiliriz. E, o tarafta bir hareket görebiliriz. Yani biraz bu düzenlemelerin kalkmasını yaratacağı etki, bir de Türkiye'nin belki risk priminin de hani düşmeye devam etmesi. E, bunlar hani bankaları belki olumlu yönde ayrıştıracak şeyler. Yani, e, aynı şeyi tabii G Y O'lar için çok söylemek mümkün değil. Hani ama bankalar için bunu söyleyebiliriz.
Bir temel fark da bankaların değerlemeleri çok makul. Türkiye'de G Y O'ların iskontosu fena değil ama gayrimenkul fiyatları son dönemde çok arttı.
Ha, tabii.
Kiralar üstündeki sınırlamalar. O sınırlamaların kalkacağına dair hiçbir işaret yok. Yani konut yatırımlarını zorlaştıran faktörlerden birisi. Yabancı payı yüzde kaçta şu anda?
yirmi yedi yirmi sekizlerde seyrediyor. Dolayısıyla yani otuzun üstüne atmasıyla tekrar bir ilgi uyanır diye düşünüyorum. Son dört beş gündür yabancıların ilgisini görüyoruz. Mehmet Şimşek'in gelmesiyle oluşan olumlu hava artık beklentilerin yeni icraatları görmeyle daha da hızlanacağını düşünüyorum.
Ee, belki Ahmet'in saydığı hisselere ilave perakendeleri sayabilirim. Hani ucuz kalma anlamında, yabancı ilgisi anlamında onları ekleyebilirim.
Yabancı yatırımcının geçmişte aldığı ama pozisyonu düşük olan hisselere yabancı gelecekse yeniden bir ilgi olacak. Biz de bardağın dolu tarafını görmeye devam ediyoruz iş yatırım olarak. Borsa ile ilgili görüşümüz de olumlu. İyi günler arkadaşlar.